Merhaba arkadaşlar. Nefis Tarif ve Sunumlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ağızda dağılan kıyır kıyır elmalı kurabiye tarifi hazırladım. Videomu beğenip destekleriniz için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı bekliyorum. Bir kabın içerisine önceden yıkamış olduğumuz beş adet orta boy elmayı alalım. Elmaların kabuklarını bir bıçak yardımıyla sırasıyla soyalım arkadaşlar. Rende yardımıyla her birini rendeleyelim. Tavanın içerisine önce elmaları boşaltalım. Üzerine bir su bardağı şeker serpelim ve karıştıralım. Orta ateşteki ocağımızın üzerine tavamızı alalım ve elmalar suyunu bırakıp çekene kadar ara ara karıştırarak pişirelim. Pişen elmalarımızın üzerine bir kase iri kıyılmış ceviz ve yarım çay kaşığı tarçın döküp karıştıralım arkadaşlar. Bu arada ocağımızın altını kapattık. Karışımın soğuması için bir kenara ayırıyorum. Elmalı kurabiyemin hamuru için yoğurma kabımın içerisine yüz elli gram tereyağı ve yüz elli gram sana yağ ekleyip üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı elma sirkesi, iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı pudra şekeri, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı da yoğurt ekleyip karıştıralım. Kıyır kıyır nefis bir tarif arkadaşlar. İçerisine koymuş olduğum sirke ve nişasta kurabiyemizin kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Çay saatlerinde de misafirlerinize yapabileceğiniz ve asla bayatlamayan bir kurabiye tarifi. Karışımın üzerine üç su bardağı un, bir pakette hamur kabartma tozu ve bir pakette şekerli vanilin ilave ediyoruz. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuz yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur olmalı.
Hamurumu sürekli yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum toparlanmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurum kıvam aldı. Kıvamı da gayet güzel oldu. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur. Hamurumu dinlendirmek üzere buzdolabı poşetine koyuyorum. Yaklaşık buzdolabında otuz dakika kadar bekletiyorum arkadaşlar. Hamurum dinlendi. Tezgahımın üzerine alıyorum. Elimle güzelce düzelttim. Hamurumu iki parçaya bölüyorum. Bir parçasını oklava yardımıyla açacağım. Gördüğünüz gibi gayet mükemmel. Açmış olduğum hamurumu bir bardak yardımıyla yuvarlak şekiller veriyorum. Dilerseniz siz elinizle de bu şekli verebilirsiniz. Kenarlarını ayırdım. Her birinin içerisine bir tatlı kaşığı elmalı harcımdan koyuyorum arkadaşlar. Elimle düzeltiyorum ve iki ucunu birleştiriyor, birleştiriyorum. Bu arada fırınımı yüz seksen derecede ayarladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uç kısımları açık kalacak şekilde birleştirdim. Tekrar gösteriyorum. Hamurum bitene kadar her bir işlemi bütün kurabiyelerime uyguluyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime dizdim. yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırında on beş dakika pişirmeye gönderiyorum. Kurabiyelerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi görüntüsü, rengi, tadı mükemmel bir tarif oldu. Bu arada arkadaşlar kurabiyelerim hafif ılıdıktan sonra üzerine pudra şekerini serpiyorum. Kesinlikle sıcak sıcak pudra şekeri dökmeyin.
Bütün kurabiyelerimin hepsine eşit bir şekilde pudra şekerini dağıtıyorum. Videoda da gördüğünüz gibi alt üstü gayet güzel pişmiş durumda. İç dokusu da harika. Deneyen arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun.